Ben Buğlem bugün e, ismi neydi onu unuttum. Bir tane oyun var. Sonsuz diyorlardı. Ben de bu oyuna girdim. Şu şekilde sonunu görüyorum. Yani şu kadar parkuru geçtim. Sonunu da gördüm yani. Çok kolaydı. Yani gördüm sadece ama hiç gitmedim sonuna. Gitmeye git çalışıyorum şu anda. Ben şimdi pembeli beyazlı yerdeyim. Çok gıcık kız tiplerindeyim şu an. Hoppa. Geç. Adamsın. Bayağı bir uzun parkur yapmışlar. Helal olsun yani. Şu kadar parkur geçtim. Ben buna edit yapacağım. Aşağı atlayacağım bir yandan da. Video için. Yani e, rest atınca şey e, spawn point çekince yani en azından spawn point. Ha, bir şey ittirdi. Farkında mısınız? Arkadaşlar spawn point e, koymuşlar yani. Allah razı olsun onlardan. Ha, hayır. Ha, ha, ha. Geberisici oluyordum hayatım. Ay, what? Ben niye öldüm? Benim canım vardı. Vardı, vardı, vardı. Oyun çok kötü kasıyor şu anda. Dur şuraya geçeyim. Ay anam. Hayır, hayır. Çok kötü. Taktik buldum. Şu siyahlı beyaz yer bayağı bir zordu. Gidiyorum. Taktik kullanacağım. Bu taraftan gideceğiz. İyi, biraz önceki yerimize tekrardan gelmiş bulunmaktayım. Ben burada çok kötü uğraştım. Şöyle geçsem daha mantıklıydı. Hiç ölmeye bile gerek yoktu yani. Hem yani e, yani ölürken de can yavaş yavaş azalıyor. Yapıcıları güzel yapmış oyunu, beğendim. En aşağıda var, gösteririm. Şuradaki spawn point alınca. Ay gebereceğim. Şuradan direkt. Lan burası çok uzunmuş. Ben kısa sandım burayı. Gebermeyeyim. Ne kadar kaldı buranın bitmesine? Aha, orada spawn point var. Bakın durun göze gireyim. Bakın şurada. Oraya gideceğim. Sakın gebereyim deme. Şuradan direkt karşıya geçeceğim. Gördüğünüz gibi yani ilk defa oynamıyorum oyunu. Bu arada oynamışlığım vardır. Bu da oyunu.
Ben biraz önce burayı geçmiştim. Ah, kafam kafam. Hayır. Aha, tamam dur, hiç reset atmama hiç gerek kalmadı. İyi, yakın yere düştük. Şu spawn point'e bir gideyim, her şey olur. Ya şu parkurları geçtikten sonra spawn point yapsam daha mantıklı değil miymiş? Keşke parkur yapabilsem. Şuradan şöyle gideyim. Kafamı çarpıyorum ya, o zaman direkt düşüyorum. Dikkat et gibi vermiyor. üç dakikadır şu yeri geçmeye çalışıyorum. Şu elimizdekileri de yapmışlar. Bence çok güzel. Şu şeyini alayım. Hayır. Evet, ben şuraya bir geçip geliyorum arkadaşlar. Yeni yere geçtim arkadaşlar. Burası da son parkur. Burada bitti. Buraya ışınladı. Spawn point'i aldım. Şimdi ilerliyorum. Hız şeyiyle gideceğim direkt. Oo, tamam. Şu hoplama şeyini güzel yapmış. İyi. Gidiyoruz. Başka bir yerde spawn point'ler yok. Taktik kullanarak gidemeyiz. Taktik kullanılabilecek yer yok. Aa, varmış lan. Harbi. Bir dakika. Asansör mü lan? Asansör yapmış. O asansörlü yere gidebileceğim mi acaba? Hayır hayır hayır, düşme ölme. Zaten çok iyi bir yere düşmüyor ki. Ben geçip hemen geliyorum. Gelmek üzereyim. Çok az bir şey kaldı. Uğraşa uğraşa nerelere geldim bakayım. Bakayım kaçıncı. Yani ben de buraya gelmek istiyorum, Allah Allah. Geçmek üzereyim. Şuna bak ya. Kafamı vuracağım diye çok korkuyorum. Hı, tamamdır. Önce şuradan bir atlayabilir miyim? Buraya basınca ne olacak? Aa, çok korkuyorum. Tamam, buraya spawn point aldım, yeter var. Ya da yok, gideceğim ben. Lan gidemedim lan. Rest atayım be.
Yok arkadaşlar, ben yapıp geleyim. Bitirdim arkadaşlar. Şimdi bir fotoğraf çekeceğim. Şurada. Yüzümü açtım. Hı, tamam. Birisi geldi arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Hadi bay. Şuradan bir gireyim. Oğlum yeni yer geldi arkadaşlar. Ben hemen yapıp geleyim. Gidiyoruz. Ya zaten burası o kadar zor bile değil. Ama bunların çok tatlı. Durun bir şöyle göstereyim. Foto alacağım. Dur. Çek. Orada da bir yer var. Bakın. Aşağıda da bir yer var. Basıyorum. Basıyorum. Ve bastım. Lan daha bitmedi. Aha bitti. Fotoğrafını da çektim. Lobiye hiç dönesim yok ya. Şunların pembeyle mor alacağım direkt. Hı. Ellerim mor. Şunu alacağım. Wow! Gördünüz mü? Geldim lobiye. Hoppa. Durun şimdi. Geçtiğim yerleri göstereyim sizlere. Bakın. Bunu sırf kuzenime göstermek için çekiyorum şu anda. Burayı geçiyorum şimdi. Geçtiğim yerleri göstereyim sana. Şu şekil. Buralar. Ay. Bu sarı yerleri biliyorsun ya zaten. Sarı yer. Bu ma yeşil. Mavi. Mor. Mora hiç gelememiştik galiba biz seninle. Dur. Ha ben çıkayım buradan, devam edeyim. Buraları da geçtim arkadaşlar, gördünüz zaten. dokuz dakikadır çekiyorum. En azından lan düşüyor mu lan? Çıkma yok burada. Burada buraya basıyorum. Çıkıyorum.
Burayı da geçtim. Yani buraya geçmesem zaten <laughs> hiç olmazdı. Final Stick. Burası final stick. Buna bastığım zaman bir bir yere ışınlanıyor ve final oluyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu parkuru da bitirdim zaten artık. Bu parkuru da bitirdiğime göre thank you for playing diyor. Durun hemen. Bir fotoğraf daha çektim. Sizi çok seviyorum. Bakayım kaçıncıyım. Ali benim arkadaşım. Ali kim o? dört yüz elli points mi çekmiş? Points. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Yani gördüğünüz gibi bir de bununla fotoğraf çekeyim. Hı, tamamdır. Lobiye tekrar dönelim. Ba bu ne? Team test. Bunlar da ödevler. Şuna girelim. Oy, bu da yeni parkur time test. Test time park. Time test. Time test. Tamam. Ay! Ay! Ha, test. Kaç saniyede mi bitireceğim diyor. Bitti mi? Hayır. Sekiz. Tam sekiz oldu. Tamam arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dile görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.